Evet. Filizim. Yaklaşık otuz üç otuz dört yıllık evliyiz. Ve uzun süre ilk defa ayrı kaldık. Yani rahmetli annem baban sağken Erzurum'a gittiğinde hep üç gün beş gün bir hafta duruyordun. Bir hafta bile kaldığın olmadı. Meloş burnundan ameliyat olacak diye Filizim Ankara'ya gitti. onuncu gün yani bugün çarşamba günü bu akşam gelecek Allah izin verirse. Ayrılığı adam ayrılığı diyorum. Yalnızlığı Allah düşmanıma vermesin, çok zor. Gerçekten çok zor. Ya yemek yapıyorsun, yiyecek kimse yok. Kimle yiyeceksin? Çay yapıyorsun, bir bardak içiyorsun. Dışarı gidip gezip dolaşıyorsun, eve geliyorsun, evde bir sessizlik. Yani o kadar o anda eşini arıyorsun ki. Diyorsun lazım değil, burada olsa da dövüşsek, kavga etsek, küsür olsak yeter ki bir nefes bir yanımda bir insan olsun. Evin içinde durulmuyor, duvarlar üstüne geliyor. Duvar sana bakıyor, sen duvara bakıyorsun. Yalnızlık çok kötü. Allah düşmanıma vermesin. Gerçekten yalnızlık kötü. Ya arkadaş anneme gidiyorum, annemde duramıyorum. Çarşı geziyorum, çarşı benim üstüme geliyor. Duramıyorum. Hele akşamları çok kötü, evde oturuyorsun, otur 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 otur. Çok zor. Gerçekten herkes eşinin kıymetini bilsin. Sağlığında kıymetini gerçekten bilsin. Ayrılık oldu mu, ölüm oldu mu? Çok zor, çok zor. Her şey sağlığından, gerçekten sağlığından. İnsan sağken kıymetini bilecek. Üç günlük dünya ölüm var. Herkes elindeki değerin kıymetini bilsin. Başka bir şey demiyorum. Allah hiç kimseyi yalnız bırakmasın. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. <clears throat> Herkese içinde de bizlere, bana, Filiz'ime, çoluk çocuğuma, eşime, dostuma, çevremdeki tüm insanlara can sağlığı, huzur. Vücutta sağlık, vücudumuzda sa- huzur olsun. Evimizde huzur, vücudumuzda sağlık olsun. Gerisi hikaye. Çok konuşmayacağım. <laughs> Doluyorum. Yeşil gözüm, seni çok seviyorum Filiz canım. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Allah'a emanet ol. Kapatıyorum, bu kadar yeter. İyi akşamlar aşkım.